Merhabalar, bu dersimizin konusu Ferahfeza terkibi. Hemen örnek eser cümleleriyle başlayalım. İlk örnek eserimiz Tamburi İshak'a ait Sengin Semai usulünde Ferahfeza şarkı. Şarkıya çargah perdesinden acem perdesine atlanarak başlanmış, muhayyer perdesine çıkılmış ve acem perdesine gelinmiş. Tekrar muhayyer perdesine çıkılmış, ardından acem perdesi alınarak çargah perdesine gelinmiş. Bir anda sümbüle perdesi yakalanmış. Neva perdesine gelinmiş, Hicaz perdesi ile Neva perdesinde tekrar kalınarak burada nihavent edası gösterilmiş. Acem perdesine yine atlanmış. Ardından yine Hicaz perdesiyle Neva perdesinde nihavent edasıyla kalınmış. Ardından Kürdi perdesiyle Dügah perdesine gelinmiş, Neva perdesi yakalanmış ve Acem Aşiran perdesine inilmiş. Bir anda Kürdi perdesi yakalanmış. Acem Aşiran perdesi alınarak Yegah perdesine nihavent edasıyla inildikten sonra tekrar Acem Aşiran perdesine çıkılmış ve Nerm Hicaz veya Kaba Nim Hicaz perdesi alınarak Yegah perdesinde kalınmış, nihavent edasıyla cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Devri Kebir usulünde Ferahfeza Peşref. Peşrev'in birinci hanesine Acem perdesi tutularak başlanmış, muhayyer perdesine çıkılmış, tekrar Acem perdesine gelinmiş. Acem perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra çargah perdesine gelinmiş, bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış, Hüseyni perdesine Acem perdesiyle inildikten sonra gerdaniye perdesine gelinmiş ve Hicaz perdesine inildikten sonra Neva perdesi yakalanarak burada nihavent edası gösterilmiş. Ardından yine Acem perdesi tutulmuş. Mülazime bölümünde Acem perdesi tutulmaya devam edilmiş. Kürdi perdesine kadar inildikten sonra bir anda Nimisar ya da Bayati perdesine atlanarak Kürdi perdesiyle Dügah perdesine gelinmiş. Rast perdesine inilmiş, bir anda çargah perdesi yakalanmış. Kürdi ve Acem Aşiran perdesiyle Yegah perdesine nihavent edasıyla inildikten sonra Nermicaz ya da Kaba Nimicaz perdesiyle Yegah perdesine çıkılmış ve nihavent edasıyla cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Frengifer usulünde Ferahfeza Murabba. Murabbaya Acem perdesi tutularak başlanmış. Acem perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Neva perdesine nihavent edasıyla inildikten sonra çargah perdesine kadar gelinmiş. Segah perdesine inilmesinin ardından bir anda eviç perdesi yakalanmış. Hisar ya da dik bayati perdesi kullanılarak tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş.
Bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem perdesinde yine bir kalıştan sonra bu perde etrafında seyre devam edilmiş. Neva perdesine nihavent edası ile gelinmiş ve seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş. Muhayyer perdesinden acem perdesi ile dügah perdesine kadar gelindikten sonra segah perdesine kısa bir kalış yapılmış. Ardından dügah perdesine uşak sesleriyle inilerek acem makamının tamamı gösterilmiş. Hemen ardından Kürdi ve Nimhisar ya da Bayati perdesi kullanılarak seyre devam edilmiş. Ardından Acemaşiran perdesiyle Yegah perdesine gelinmiş. Nermicaz ya da Kabanimicaz perdesi kullanılarak Yegah perdesine çıkılmış ve Nihavent edasıyla orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz yine Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Ağır Sengin Semai usulünde Ferahfeza Ağır Semai. Ağır Semai'ye çargah perdesiyle başlanmış, bir anda Acem perdesi tutulmuş. Acem perdesinde tekrar bir kalıştan sonra bu perde etrafında seyre devam edilmiş. Ardından birinci nevi çargah edasıyla çargah perdesine gelindikten sonra tekrar Acem perdesi yakalanmış. Ardından tam perdelerle dügah perdesine gelinerek Acem makamı tamamen gösterilmiş. Bir anda çargah perdesi yakalanmış. Kürdi ve Acemaşiran perdeleri kullanılarak yegah perdesine nihaventli bir iniş yapılmış. Yine Nerm Hicaz ya da Kaba Nim Hicaz perdesi kullanılarak yegah'a çıkılmış ve orada nihavent edasıyla cümle bitirilmiş. Bir diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Ferahfeza Yürük Semai. Yürük Semai'ye Acem perdesi tutularak başlanmış. Acem perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra Muhayyer perdesine, oradan tiz çargah perdesine kadar seyir genişletilmiş. Sümbüle perdesiyle Acem perdesine tekrar gelinmiş. Yine bu perdede ısrarlı kalışlarla seyre devam edilmiş. Tekrar tiz çargah perdesine çıkılmış. Sümbüle perdesiyle bu defa Neva perdesine gelinmiş. Hicaz ya da Nim Hicaz perdesi kullanılarak Neva perdesinde Nihavent edasıyla bir kalış yapılmış. Bir anda sümbüle perdesi yakalanmış. Neva perdesi üzerinde Nihavent edasıyla seyre devam edilmiş. Tekrar sümbüle perdesi yakalanmış. Ardından Acem perdesiyle çargah perdesine bir inişten sonra bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış ve çargah perdesine nikriz edasıyla bir iniş yapılmış. Segah perdesiyle çargah perdesine çıkıldıktan sonra Acem perdesi yakalanmış. Ardından tam perdelerle dügah perdesine gelinerek yine Acem makamı gösterilmiş. Kürdi ve Acemaşiran perdeleri kullanılarak yegah perdesine nihaventli bir iniş yapılmış. En sonunda yine Nerm Hicaz ya da Kaba Nim Hicaz perdesi kullanılarak yegah'a çıkılmış ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Eyyubi Mehmet Bey'e ait Ağır Çember usulünde Ferahfeza Murabba. Murabbaya Hüseyni perdesinden Acem perdesine çıkılarak başlanmış. Muayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş ve Acem perdesi tekrar yakalanmış. Bu perdede ısrarlı kalışlardan sonra çargah perdesine çargah edası ile inilmiş.
Neva perdesine nihavent edası ile bir kalıştan sonra yine aynı eda tekrarlanmış ve bu defa Nimhicaz ya da Hicaz perdesi kullanılmış. Gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem perdesi etrafında seyre devam edilmiş, muayyer perdesine çıkılmış. Tiz çargah perdesine kadar seyir genişletildikten sonra sümbüle perdesiyle Acem perdesine gelinmiş. Neva perdesine inildikten sonra bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış ve çargah perdesinde Nikriz edası ile bir kalış yapılmış. Hemen ardından Hüseyni perdesiyle seyre devam edilmiş ve çargah perdesine tekrar gelinmiş. Acem perdesiyle Gerdaniye perdesine çıkıldıktan sonra Neva perdesine gelinmiş. Segah perdesiyle Dügah perdesine inilerek Acem makamının tamamı gösterilmiş. Hemen ardından Kürdi perdesi alınmış. Dügah perdesinde Kürdi edasıyla bir kalıştan sonra Acemaşiran perdesiyle Yegah perdesine Nihavent edasıyla inilmiş. En sonunda Kaba Nimhicaz ya da Nermicaz perdesi kullanılarak Yegah'ta Nihavent edasıyla cümle bitirilmiş. Ferahfeza terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Nasır Dede terkibin Acemaşiran ile başladığını ve Yegah perdesine inerek orada karar verdiğini yazmaktadır. Bunun yanında terkibin mucidinin Seyit Ahmet Ağa olduğunu belirtmiştir. Haşim Bey seyre Neva Hüseyni Acem Gerdaniye Muayyer perdeleriyle başladığını, Neva'ya indikten sonra Dügah, Kürdi, Çargah, Rast, Acemaşiran perdeleriyle Yegah'a indiğini, Kaba Uzzal yani Kaba Hicaz, Nermicaz perdesini kullanarak Yegah'ta karar verdiğini yazmaktadır. Kazım Uz seyre Hüseyni Acem perdeleriyle başladığını, Hicaz'dan Neva'ya çıkıp Çargah ve Segah perdeleriyle Dügah'a indiğini, oradan Kürdi perdesiyle Rast, Acemaşiran ve Aşiran perdesiyle Yegah'a geldiğini ve son olarak Kaba Hicaz yani Nerm Hicaz ile Yegah perdesinde karar verdiğini yazmıştır. Bunun yanında terkibi mucidinin üçüncü Selim'in müsahibi Seyid Ahmed Ağa olduğunu belirtmiştir. Tamburi Cemil Bey, Hicaz, Neva, Hüseyni perdeleriyle başladığını, Kürdi perdesinde alarak Dügah Muayyer arasında dolaştığını, meyan kısmında ise Sümbüle perdesini kullanarak Neva Tiz Neva arasında dolaştığını ve Acemaşiran makamını okşarcasına hareket ederek Yegah perdesinde karar verdiğini yazmıştır. Arel, Acemaşiran perdesindeki çargah makamıyla Yegah perdesindeki Buselik makamından mürekkep olduğunu yazmıştır. Makam inicidir. Seyri Acemaşiran perdesindeki çargah makamı dizisinin tiz tarafından başlar. Bu diziyle Yegah'taki Buselik makamı dizisinin ortak seslerinde gezinir ve Yegah perdesinde karar verir. Karadeniz, Acemaşiran ve Sultani Yegah makamlarının birleşmesinden meydana geldiğini yazmıştır. Seyre Acemaşiran makamı ile başlar. Neva ve Dügah perdeleri üzerinde kısa duruşlar yapar. Sonra Sultani Yegah makamına geçerek Çargah, Kürdi, Dügah, Rast, Acemaşiran, Hüseyni Aşiran perdesi ile Yegah'a iner. Pest Nim Hicaz perdesinde kullanarak Yegah perdesinde karar verir. Ferahfeza terkibi ile ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim.
Tarifler ve besteleri incelediğimizde terkiple ilgili birkaç farklı anlayışın olduğu ortaya çıkmaktadır. Bu farklı anlayış terkibin içinde kullanılan Acemaşiran terkibiyle ilgilidir. Ferahfeza tarifini ilk veren Nasır Dede seyrin Acemaşiran'la başladığını yazmıştır. Hatırlanacağı gibi Nasır Dede'nin Acemaşiran tarifinde Kürdi perdesi bulunmaz. Sonraki nazariyecilerin tariflerinde ise görülmektedir. Terkibin mucidi Ahmet Ağa'ya ait eser elimizde bulunmadığından kendisinin Acemaşiran'ı nasıl işlediğini bilemiyoruz. Fakat sonra gelmiş bestekarların bazıları sadece Kürdi perdesini tercih ederken bazıları da Segah ve Kürdi perdelerini tercih etmiştir. Dede Efendi'nin eserlerinde genel olarak kullanılan seyir, Acem makamından sonra karara gidilirken Kürdi perdesinin alınmasıyla oluşmuştur. Karadeniz, terkibin Sultaniyegah makamıyla karara gittiğini belirterek farklı bir tanımda bulunmuştur. Ferahfeza terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Terkip, Acemaşiran terkibi veya Acem makamının icrasından sonra Kürdi ve Acemaşiran perdesiyle Yegâh Nihavent edasıyla inerek karar verilmesiyle oluşur. Önce seyre Acem veya Acemaşiran ile başlar. Ardından Yegâh perdesi üzerindeki Nihavent edasına geçer ve Kabanimicaz veya Nermicaz perdesinde kullanarak Yegâh perdesinde karar verir. Seyirde Acem veya Acemaşiran edalarında dolaşılırken Nim Hicaz veya Hicaz perdesi alınarak Neva perdesi üzerinde Nihavent edası ile kalışlar çoğu bestede görülebilmektedir.